Merhaba arkadaşlar, otodelisi nokta com kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki bin yirmi üç trafik cezaları çeşitleri ve fiyatlarından bahsedeceğim. Trafik sigortası olmadan trafiğe çıkma cezası dört yüz otuz altı T L. Emniyet şeridini ihlal etme cezası dört bin altmış dört T L. Ses sistemi cezası dört yüz otuz altı T L. Ters yön cezası dört bin altmış üç T L. Egzoz cezası dört bin altmış dört T L. Makas atma cezası yirmi bin üç yüz kırk iki T L. Ehliyetsiz araç kullanma cezası sekiz bin yüz doksan T L. <clears throat> Muayenesiz araç kullanma cezası dokuz yüz elli bir T L. Hata, hatalı park cezası yüz otuz iki T L. Drift cezası yirmi bin üç yüz kırk iki T L. Kask cezası yüz doksan altı T L. Korsan taksi cezası yirmi bin üç yüz kırk iki T L. Şerit ihlali cezası altı yüz kırk iki T L. Birinci defa al-, birinci defa alkollü araçla yola çıkma cezası dört bin altmış dört T L, altı ay trafikten men etme, men cezası. İkinci defa alkollü araçla yola çıkma cezası beş bin doksan altı T L, araç trafikten men ve iki yıl ehliyete el koyma. Üçüncü defa alkollü araç, alkollü araçla yola, yola çıkma cezası sekiz bin yüz doksan T L, beş yıl ehliyete el konur ve altı ay hapis cezası yenir. Çakar veya siren sesi dört bin altmış dört T L, Emniyet kemeri kullanmama cezası dört yüz otuz yedi T L, Seyir halinde cep telefonu kullanma cezası dokuz yüz elli iki T L, <clears throat> Kırmızı ışıkta geçmenin cezası dokuz yüz elli iki T L, Engelliler yerine park etme cezası sekiz yüz yetmiş üç T L, Alkol testine itiraz etme cezası sekiz bin beş yüz elli bir T L, Plakasız araç kullanma cezası beş bin yüz elli dört T L, Takip mesafesine uymama cezası dört yüz otuz altı T L. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Oto Delisi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha detaylı bilgi almak için otodelisi nokta com'a girebilirsiniz. İyi günler dilerim.